Biber türlerinin balkonda ve özellikle mutfağınıza yakın alanlarda yetiştirebileceğiniz bir grubuna dahil olan süs biberi, mordan sarı ve yeşilden kırmızıya doğru verdiği meyveleriyle beraber aynı zamanda çok lezzetli bir meyve vermesinden dolayı tercih edilen bir türdür. Türkiye'de özellikle domates ve biber en çok tüketilen sebze türlerinin başında geldiği için biber yetiştiriciliği de özellikle ev hanımları tarafından balkonlarda takip edilen ve önemsenen bir konudur. Süs biberini tercih ederken özellikle acı veya tatlı olmasıyla ilgili damak analizinizle alakalı verdiğiniz bir karar varsa bu noktada doğru biberi tohumdan ya da fideden yetiştirebilirsiniz. Fide alırken dikkat etmeniz gereken şey özellikle yapraklarında herhangi bir hastalık bulunmaması, daha sağlıklı şartlarda yetişmesi açısından hastalıksız bir türün tercih edilmesi hem diğer sebzelerinize bir hastalığın geçmesini engelleyeceği gibi hem de meyve veriminiz ve bitkinizin sağlıklı yetişmesi açısından önemli bir husustur. Biber özellikle yaz döneminde meyve verdiğinden dolayı yaza girişte bu noktada çok güneş alan yerlerde daha hızlı bir şekilde meyvesi kızardığı için gölge alanlara göre çok daha yüksek verime ulaşmaktadır. Güneş alan yerlerde meyveye geçmeden önce bitkinizin sağlıklı bir şekilde fidesinin boylanabilmesi için suyun daha yoğun verilmesi, meyveye geçtiği dönemde suyun azaltılması hem meyvelerin daha hızlı kızarmasını sağlayacağı gibi aynı zamanda olgunlaşmadan daldan düşmesini de engelleyecek bir konudur. Süs biberinde özellikle bitki meyve döneminde çok fazla su istemediğinden ötürü silindir formda ve yayvan ağızlı olmayan daha az tutabilecek bir saksı formu hem toprağınızın daha iyi verimli bir hale gelmesini sağlayacağı gibi aynı zamanda bitkinizin ideal su ihtiyacı açısından daha geçerli olacaktır. Yine verdiğiniz suyun kökleri çürütmemesi açısından saksıdan iyi drene edilebilmesi için altı delikli bir saksı olması ve bu deliklerin gözeneklerinin kapanmaması için altına bir taş serilmesi sebze yetiştiriciliği için dikkat edilmesi gereken bir husustur. Toprak verimi açısından organik vitamin ve mineral içerikleri yüksek bir toprak olması ve belli aralıklarla özellikle normal yanmış bir doğal gübre takviyesiyle beraber meyveye geçmeden önce sebzeye destek vermeniz de verim kalitesini yükselttirecektir. Unutmayalım ki ekolojik ve sağlıklı bir yaşam için suni gübrelerden uzak ve ilaçlardan uzak bir sebze yetiştiriciliği daha sağlıklı yaşamanızı sağlayacaktır.